Bütünlüğü olsun dedim. Hem de daha iyi yerleşsin istedim. Ee, e, biyoenerji uzmanıyım.
Bu salı birinci basamağa gelmişti.
Evet, evet.
Bugün de tekrarını pekiştirmeye geldi.
Evet, tekrarına geldim. Yarın da inşallah ikinci aşama.
İkinci modüle, evet.
Evet, inşallah.
Bizim eğitimimiz tüm bilgiler iki modülde veriyoruz. Birinci modül ve ikinci modül. Birinci modülde bilinçaltı dili, ikinci modülde mucize ötesi enerjisi. Bizim üçüncü modülümüz var ama üçüncü modülde bir bilgi vermiyoruz. Yeni bir bilgi, ekstra bir bilgi yok. Üçüncü modülde eğitim tekniklerini öğretiyoruz. Hani ders nasıl anlatılır, karşımızdakine duygunuzu, heyecanınızı, bilginizi nasıl en kısa zamanda en etkili biçimde aktarırsınız. Bunun yöntemlerini anlatıyoruz. Ve bu bilinçaltı dilinin o eğitimdeki etkisini kullanıyoruz. Bir ve ikinci eğitim sizler için yetiyor. Siz hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hı.
Semra Kızıltaş ben.
Semra Hanım.
Ee, yaklaşık bir üç ay öncesinde e, Çağla Barış'tan bir seans almıştım. Sizden eğitim almış. Oraya gittiğimde sizin sertifikanızı gördüm.
Hı.
Ee, o anda dikkatimi çekmemişti. Yani böyle bir bakmıştım ama sonrasında o Çağla Hanım'ı araştırdığımda sizden eğitim aldığını gördüm ve birkaç videonuzu izledim. Daha sonrasında işte o videolar arka arkasına, evet.
Çağla Hanım'a selam söyleyelim o zaman.
E, arka arkasına izledim videolarınızı. İlk başta inanamadım da dedim acaba bunlar gerçek mi? Buraya gelen kişiler parayla mı gelmiş? Böyle bir şey olabilir mi?
Şu an sizi izleyenler de diyor ki bunlar tiyatrocular mı?
Gerçekten bunu e, çok ciddi söylüyorum, düşündüm.
Yani bir tiyatrocu şu anda bu gerçeklikte konuşamaz. Yani yüz hatlarıyla, eliyle. Dünyanın en iyi tiyatrocusu bile şu an senin kadar gerçekçi olamaz.
Dedim ki yani e, bir oyun oynanıyor burada.
Böyle tiyatrocu bulunamaz. Hı.
Ben e, inanamıyorum. O sonrasında videolar videolar işte çalışıyorum ama bir yandan kulaklık kulağımda sizi dinliyorum, videolarınızı izliyorum. E, bu hafta içerisinde sizin yine burada bir eğitiminiz oldu.
Hı.
E,
Geldi, salı günkü eğitime geldi.
e, arkadaşım vardı Banu, o buraya geldi. Ba- ben sürekli sizin videolarınızı izlediğimde
Banu, evet. Hı hı. Banu'nun boyunun ölçüsünü şuraya aldık. Hı hı.
e, diyordu ki bana
Boy uzatma çalışması yapıyoruz çünkü. Hı.
bana diyordu ki niye bu kadar izliyorsun? Dedim yani çok enteresan şeyler oluyor burada. E, ben bu eğitime katılacağım dedim. Sonra dedi ki tamam ben de katılacağım. Öylelikle geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mucize ötemiz sonsuz. Şimdi hemen eğitimimize başlayalım.